Peggy 16.
Oh! Oh! Elden Ring.
The Tarnished will soon return, guided by grace once lost.
Oh!
The Golden Order is broken to its core.
Oh! Ay ne güzel be.
Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. Someone must extinguish thy flame.
They will fight, and they will die in an unending curse. For how else is a champion or a lord to be born?
Well, a lowly tarnished, playing as a lord. I command thee, kneel!
Brandish the Elden Ring.
For all of us.
Öncelikle şunu söylemem lazım. Oh, Elden Ring. Öte yandan şunu söylemem lazım. Biz bunu demin şeyde izledik. Ne onun ismi? Summer Game Festival. Geoff Keighley ve arkadaşları yine insanları dolandırıyor. Geoff Keighley ile Boka Doğru etkinliğinde izledik. Görsel kalitesi ne kadar kötüydü. Ne kadar düzelmiş şu anda. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Allah Allah. Bir de şuradaki itin köpeğin tiplerine baktınız mı? Çok ilginç tipler var ha. Yine abiler deliliklerini konuşturmuşlar. Ya biz bunlarla mı kapışacağız ya? Oo, bir de Wolverine pençelerimiz var. Vallahi ben bilemem. Yine bir takım Dark Souls 1 kalesindeki teyze ve yandaşları. Dark Souls 2'deki karaktere benziyor birazcık bu. Bak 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 bak. Bu tip çok ilginç. Bu tip de demin de ilgimi çekti. Bak. Örümcek değil bu ha. Devasa eller geliyor küçük küçük böyle. Daha sonra da bir tane kafa geliyor. Muhtemelen ikisi aynı boss. Bakın. Anladın mı? Şu gelen... Fark edebiliyor musunuz? Birazcık hızlı geçiyor. Bir daha göstereceğim. Ben de yeterince hızlı pause basamıyorum ama. Kocaman bir kafa o gelende. Onun eli muhtemelen. Burada Cyclops var. Tek göz belli ki bu.
Brandish
Şu biraz... Bu da böyle bir Caterpillar gibi bir karakter. Başta bizle konuşan tip var ya. Kırk ayak ama sanki insan bedenlerinden oluşmuş kırk ayak gibi bir şey.
the Elden Ring. For all of us.
Oh, Elden Ring. Bu muhtemelen yine klasik işte buranın eski lordu kontu falan bir şey. Biz onun yerini almaya çalışıyoruz falan filan. Düşmanların her birinde genel olarak böyle fiziksel bir takım deformasyonlar var. Belli şeyleri bozulmuş. Yani bu Elden Ring'ler neyse işte Golden Order is corrupted to its core diyor ya. Muhtemelen şey gibi bir hikaye uydurdular diye düşünüyorum. İşte böyle bir tane altın ağacı var. Bu altın ağacı korumakla görevli böyle muhtemelen kutsal order gibi bir şey var. O kutsal order bir süre sonra ağacı korurken ağacın gücünden yararlanmaya başladıkça yavaş yavaş kendilerini şey yapıyorlar. Corrupted oluyorlar yani. Başka bir şeye dönüştürüyorlar. Orada da bizimkisi gidip lordları öldürüp öldürüp lordların ringlerini alacak ki işte altının gücünü kullanamasınlar. Bir tık Yüzüklerin Efendisi gibi geldi oralar bana.
They will fight.
And they will.
Bu kız zaten Seek Seek Lest kızı biliyorsunuz. Gidip ruhlarımızı şey yaptırttığımız beyefendi hanımefendi bu. Fatih Afranur Bilgi hoş geldin. Böyle durumlar. Bu oynanır. Bu öpülür. Bu kaç paradan çıkacak bilmiyorum ama çıktığında çıkış parasını ben buna veririm ve pişman olmam. Yani senede bir tane iki tane artık güzel oyun gelsin. Hepsi birbirinin tekrarı, hepsi birbirinin döndürmesi bir şeyler böyle ya normal kurban olayım. Oh be. Oh Elden Ring. Oh Elden Ring mimini sadece ben biliyor olamam ya.
The Elden Ring. Oh, Elden Ring.
Yeterince örneği yok ama galiba. Bilmiyorum, Reddit'te sürekli oh Elden Ring deyip duruyoruz biz Elden Ring Reddit'indeki insanlar olarak. Ben de bu mimi herkes biliyordur diye düşünmüştüm. Bir tek ben biliyormuşum galiba.
Elden Ring. Oh, Elden Ring.
Ha?
Shattered by someone.
Ha? Bu ne?
And powerful cities collapsed. When the smallest of choices echoed through the pages of history.
Ha, lansman izlerken sıkılıyor eleman yavaş yavaş.
It was an age of empires.
Aa aynen ha. Lansman etkinliklerini izlerken ben. Bakın şimdi oh Elden Ring bak. Tamam, bence bu video anlatmış oh Elden Ring'i. Tam sıkıldım darlandım derken yüzüne vurulan bir parça su gibi çünkü Elden Ring yani. Lan deminki aynısı olmadı. Bak bir sene önceki video bu ha. Demin aynısı yaşanmadı mı birebir?
The stars, giving life its fullest brilliance.
Bak bak bak.
The Elden Ring. Oh, Elden Ring.
Tarihi de belli değil. Geç. Başka?
Elden Ring mimlerine biraz düşün ya. Chat'te bir arkadaş attı bir tane link ama onu da bulamadım bunların arasında. Dur bakayım. Hah.
Nani.
Yeah. Look.
I doubt you could even imagine it. That which stars. Oh, Elden Ring.
Neyse ya, yani bu o Elden Ring mimini artık benden öğrenmiş olun. Ara ara kullanın yani. Allah Allah, neymiş ya? Nerede bakayım, kolunu taktığı sahneyi bulalım bir. Oh Elden Ring'i nerede diyor. Oh Elden Ring. Heh.
Fullest brilliance. The Elden Ring. Oh, Elden Ring.
<coughs> Ama mimi haklı çıkartmadılar mı? Saatlerce izledik o oyun lansmanını. En sonunda Elden Ring çıkınca en sonunda oh Elden Ring diye hayata dönmedik mi? Ha? Ha? Ha?